Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Age of History'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. En son Türkiye'mizi abi bıraktığımız yer böyleydi ve Osmanlı İmparatorluğu'nu kurma çabalarımız güzel ilerliyordu. En son Bulgaristan ve Sırbistan'ı almıştık. Bu bölümde de Avrupa fethi yapacağız. Yani yüksek ihtimal İtalya ile falan da savaşa girmemiz gerekecek. Ee, onu bu bölümde göreceğiz birlikte. Ee, en son Rusya ile müttefik olabilecek seviyedeydik. Evet abi. Bu neymiş? Rusya savaştı. Suudi Arabistan'la falan savaştı. Tamam. Bu yesin abi birbirini. Biz yavaş yavaş Avrupa fethimize başlayalım. yetmiş yedi K'lık bir ordumuz var. Bu bize baya baya yeter. Yani e, zora girmeyiz. Ben öyle düşünüyorum en azından. Şimdi bir savaş ilan edelim Makedonya. Önümüzde kimler varmış hemen ona bakalım. Almanya, Amerika, Fransa. Ee, biraz nüfus ve ekonomiyi arttırmamız gerekecek. Şöyle abi güzel bir şekilde saldıralım. Evet. Zaten karşı koymasını beklemiyorum. Yani e, bize nasıl karşı koysun? Yani Türkiye. Türkiye. Türkiye'ye nasıl karşı koyacak küçücük şey ya. Allah Allah. Neyse şöyle ordumuzu yayalım abi. Çok güzel. Nedense çok hızlı atlamıyor wave'leri. Umarım wave diyorum. <laughs> T D S'ten alışmışım. Şeyleri işte. Gerçi wave ya, boşver. Şimdi Makedonya'yı aldık. Güzel bir şekilde başlıyoruz. Hemen Kosova. Umarım sürpriz bir saldırı yemeyiz. Ee, cidden üzer yani. Cidden üzer. Şöyle tamam. Yüksek ihtimal hiç karşı koyamayacak bile. Evet. Biliyorum abi, adamları biliyorum. Şimdi şöyle gelin. Diğer şey yapmayı unuttuk ha. Sen de şöyle gel. Tamam, çok güzel. Şöyle paylaştır. Hemen bununla da bir barış imzalayalım. Güzel. Avrupa fethine çok güzel şekilde başladık. Ee, Arnavutluk'tan sonra şey yapacağım. Hırvatistan'da alacağım. Zaten bir eyaleti kalmış. Ondan sonra yavaş yavaş gelişelim. Ki Yunanistan'ı falan daha rahat alalım. Çünkü zorlayabilir. Onlar bir tık büyük şeyler, ülkeler. Zora düşmek istemeyiz. Bizim hedefimiz böyle kolay kolay ezmek geçmek. Bizim hedefimiz bu. Gelin abi Sofya'ya, enflasyona girmişiz. Hemen nüfusu değil de bir dakika, nüfusa şu an çok gerek yok. Ne yapalım? Araştırma iyi mi? Bir önce bir bak, bir dakika, niye yukarı çıkıyorsun ya? Heh. Araştırma seviyemiz fena sayılmaz. Ama ben yatırımları arttıracağım. Güzel.
Tamam, hemen Arnavutluk'la da bir şey yapalım. Barış. Güzel. Şu an gayet iyiyiz. Tamam. Hemen bir asimilasyon işlemlerini yapalım. Çok güzel. Tamam, şimdi birazcık böyle geçsin. Çok bir şey ellemeyelim. Aa, Yunanistan'la Romanya ile savaştaymış. Güzel. Bu ikisi birbirini bayağı yorar. Yani bana öyle geliyor. Zaten bu elemana ben şey vermeyeceğim için. Ee, nasıl, ne deniyor ona? Bir, bir dakika. Ha, askeri erişim vermeyeceğim için çok sıkıntı olmaz. Evet, Avrupa fethi yapıyoruz abi sonuçta ama sıkıntı değil yani, bence halledebiliriz. Her sorun ne biliyor musunuz? Bu tam şeyi yolladım yani. Tam askerleri yolladım, bana öyle savaş ilan ediyor. Sorun orada. Al işte, bir dakika. Fazla fazla basalım da. Sonradan gerekmez. Heh, güzel, tamam, yeterli. Ekonomik yatırım kısmayalım. Hani hiç, hiç gerek yok ya kısmaya. Değil mi yani? Umarım yani. Neyse kalsın. Şimdi saldır, saldır, saldır. Savun, saldır. Yanlış yolladım abi adamı. Kafayı yiyeceğim. Dur. Tamam. Bakalım. Güzel. Ee, saldır. Yani. Şöyle. Tamam, aldık. Bence bayağı gideriz buradan. Evet. <laughs> Düşündüğüm gibi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu dört K umarım ikisini de alır. Abi çok sürpriz bir saldırı oldu ama herif zaten ezik olduğu için bizi zorlayamadı. Yani şöyle hemen Makedonya'nın başkentine alalım askerlerimizi. Bundan sonraki hedef ne Romanya ne Yunanistan. Hedef İtalya abi. İtalya çünkü aradan çıkarırsak çok gelişmeden indirmiş oluruz. Yani en azından öyle düşünüyorum. Umarım yanılmam. Şimdi şöyle hemen asimile de edelim. Güzel. Abi yetmiş K'la başladık. Gerçi yetmiş K'lık ordunun devamı buydu. Doğru. <laughs> O, onu yeni bastık. Tam ekonomik yatırımları kıs abi. Tekrar şeyi arttır. Her seferinde yüzde beş yüzde beş arttırıyorum bu arada. Bunu fark ettiniz mi bilmem. Hemen hatta ne yapalım biliyorsunuz mu? Kaşınıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Üçüne de aynı anda savaşı ilan ettim. Çok yüksek ihtimal patlayacağız ama patlamayız belki. <laughs> Saldırın lan.
Filistin güçlüymüş bak. Şey falan almış ya. Hatta Ürdün'e de savaşı ilan edelim. Gel abi. Ürdün'e de savaşı ilan ettim. Şu an bir dakika. Oo, niye bu kadar fazla? Dur şeyle barışalım bari. Tunus'la. Çok kalabalık oldu, bir dakika. Şimdi saldır. Saldır. sekiz K saldır. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. on bir K'lık gel. Sen Filistin'e gir. Sen şöyle bölüş. Tamam. Çok güzeldir. Bu abi bu yani. Araplar bu kadar. Başka bir şeyleri yok. Ezbin. Ez çerez mayonez. Hadi yallah. Nereye gidiyorsanız gidin artık. <laughs> Abi Türkiye'nin gücü. Bak saldırdığımız gibi aldık, eledik hepsini. Bu kadar yani. Hiçbir yetenekleri yok. Gidinin arabı. Neyse. Çok şey yapmayalım. <laughs> Şimdi güzel. Hepsiyle barıştık maşallah. Şimdi bunları da bir asimile edelim. Lan oğlum tam kasıyordum. Bir baktım Romanya falan savaşı ilan etmiş. Avusturya savaşı ilan etmiş. Ne oluyor oğlum? Hayırdır? Allah Allah. Çıldırtmayın lan adamı. Şimdi bir dakika bir dakika. Bu olmadı. Bu cidden olmadı. Abo dur dur dur. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Şöyle askerleri yağacağız mecbur. Bu sıkıntı bu yakışmadı yani. Şuraya bir savunma hattı çekelim hemen. Yani Budapeşte'i kaybettik artık ha. Ben oradan adam bassam ne basmasam ne, bir dakika. Seni şu seviyeye çekelim de. Heh. Güzel. Artık gelirimiz de var. Şurayı kesmemiz lazım. Yani hareket puanı çok olmadığı için rastgele kafama göre her yere basamıyorum. Gerçi basabiliyor mu? Bastım vallahi. Yani yeterli bastım. Tamam evet, dediğim gibi Budapest falan gitti. Yapacak bir şey yok. Şöyle saldırın abi çabuk. Ee, şöyle gönderelim. Hı. Tamam buradan tekrar asker bas. Abo. Abi aynı anda bir anda saldırınca şey oldum yani. Ne oluyoruz falan oldum. Avusturya giriyor valla. Dur şöyle yapalım. Tamam. Tamam tamam toparlandık sayılır. Abo Avusturya'yı yine alamadık.
Bir dakika şöyle yapalım o zaman. Şu üç yerden de asker basıyorum. Seni şuraya saldırt. Tamam. Üf, ne yapabiliriz? Sen gel. Şöyle bir Bukarest'i alabilirsek. Tamam, çok güzel. Başkenti düşürdük. Başkenti hallettik. Şöyle gelin abi. Şuraya destek. Abo on dört K geldi. Hiç hiç olmadı. Hiç olmadı. Abi iki tane güçlü devletle aynı anda savaşıyoruz. Yani zorlanmamız gayet normal. Şöyle yaparsak tamam. on K'lı şöyle yapalım. Bakalım. Abi dört K yine kaldı ya. Avusturya'nın ordusu çok güçlü. Ya yüksek ihtimal şey, e, bu bütün yatırım, eyvah. Para kalmadı. Vallahi para kalmadı. Dur şöyle yapacağız artık. Heh. Araştırmayı sıfıra vurdum, mecburum. Şöyle yapalım. Ne, seni göndermeyelim hiçbir yere de. Heh. Şöyle saldırın abi. Tam toparlanıyoruz gibi. Şöyle saldır. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamam. Tam bu bizde, biz dönmeyiz bir daha buradan. Bence kazandık. Bence. Bilemem. Ee, şöyle saldır bir dakika. Tamam. O, oraları halledersek en azından asker basabiliriz. Çok basmak istemiyorum gerçi ama burası az kaldı, mecbur basacağız. Şöyle bir dalalım. Burası çok zor oldu. üç K'la gidiyoruz sadece. Ama yapacağız yani, yapacak bir şey yok. Şöyle saldırtıyorum abi. Ne var ne yok. Hadi be. Çok zor olacak ama. Kuzey taraf. Aldı, helal olsun. Yani yaptı. <laughs> Şimdi şö- şöyle saldırın. Çok güzel. Bence bu alır. Romanya'yı bitirir bu. Göreceğiz. Evet. Evet abi, Romanya G G buradan dönmez artık. Şunları da çekelim de hemen direkt Moldova'ya da girelim bari. Yani hiç uzamasın işimiz. De Avusturya'yı alabilir miyiz? Barış mı imzalayalım? Bilemedim.
Şöyle bir alalım da o dokuz K'lık ordu yeterse direkt e, Avusturya'ya da girerim. Yani alırım. Ya da başka zamana da erteleyebilirim gerçi, bilmiyorum. Ee, İtalya ile sıkıntı olabilir. İtalya'ya karşı bir tık sıkıntı olabilir. Şu an tam bilemedim. Oo. Şurayı alıp bırakalım ya. Belki savaşsam alabilirim de hiç şey yapasım yok yani, savaşasım yok şu an. Avusturya ile. Çünkü dediğim gibi çok riskli. Bir dakika, İtalya ile savaşta mı Almanya? Ohoho, hem Fransa hem Almanya. İtalya G G hocam. Benim Hırvatistan'ı almam lazım. Bir dakika. Gel abi şöyle. Hırvatistan şart. Şimdi şuraları da asimile edelim. Hızlı bir şekilde. Güzel. Sen, şunu da yapalım. Tamam, bitti sanırım. Evet. Asimilasyonu da bitirdik abi. Bu arada o kadar çok action'a girdik ki Yunanistan kaynadı. <laughs> Yani Yunanistan'a hiç saldıramadık bile. Ben Moldova'yı alabilir miyim ya? yüz otuz K şeyi varmış. Yüksek ihtimal sekiz K'lı alamam. Ee, bilmiyorum ya. Sen gel abi şöyle. Bunu böyle de tamam. Sen gel. Siz iki K, iki K yeter buraya. Şuraya şöyle üç K. Tamam, yüksek ihtimal alırız. Yani umarım. Hemen Türkiye olarak abi İtalya'ya hızlı bir savaş ilan ediyoruz ve fırsatlardan yararlanıyoruz. Bir tık şerefsizlik oldu ama yapacak bir şey yok hocam. Yani yenileceğin savaşta durmayacaksın. Yüksek ihtimal bak İtalya savaş açmıştır bu arada, biliyorsunuz mu? Yani çok yüksek ihtimal. Aa bir dakika, burası kaldı. Hayır lan. Dur. Heh, şimdi oldu, tamam. <laughs> O orayı unutuyorduk az kalsın ya, dur. Şunu da basalım. Hı, güzel. Artık araştırmayı fullleyebiliriz. İtalya ile de bir barış imzalayalım. Yüksek ihtimal kabul edecek zaten. Çünkü bizde daha savaşta kalmaya korkar gibime geliyor. Tamam, çok güzel. Hemen asimile işlemlerimizi yapalım. Tamam, çok güzel, mükemmel. Güzel bir askeri şey de yaptık. Düzen. Şimdi Moldova'ya saldırabiliriz abi. Saldır bakalım. Aha da şöyle.
Geliyor mu? Gelmiyor. Olsun. Bizim de önlemimizi aldık. Şimdi saldır. Güzel. Moldova'yı da hallettik. Ee, geriye Ukrayna kaldı. Avrupa şeyimizde. Ukrayna'yı bu bölüm yapar mıyım bilmiyorum ama. Ukrayna güçlü ve şu an bizim o kadar şeyimiz yok. Yani o kadar sağlam bir ekonomiye falan sahip değiliz. O yüzden Mısır'dan devam edeceğim. Bu ne ya? Gidip Suudi Arabistan'ı almış. Saf. Ben alacaktım oğlum onu. Şimdi İran'a illaki savaş ilan etmemiz gerekiyor. Ve bu hiç güzel bir şey değil. Tamam. Neyse şunu şey yap da. En azından e, amacımıza ulaştık. Bu bölümkü amacımıza. Avrupa'da bayağı bir fetih yaptık. Şimdi şu ne? Evet. Almanya'da fark atmışız. Mısır'ı bir sonraki videoya bırakalım bence ya. Ne diyorsunuz? Ya da hafif saldırıp Süez'i alsam mı şöyle? Ee, bilemedim. Oo, İtalya'yı bölüşmüşler bile, şuna bak. Fransa şu Roma'yı falan almış. Almanya direkt full doğu tarafı Sicilya'yı falan almış. Fransa da boş değil bu arada. De İngiltere niye böyle bilmiyorum. Yani çok kötü. Full Polonya ile savaşta da Polonya'yı da yenemiyor ki saf. Allah Allah, şuna bak. Koskoca Britanya, İngiltere bilmem ne. Şu düştüğü hale bak. Fransa'dan çıkartma yiyor. Almanya'yı konuşmuyorum zaten. Bu ne yapıyor? Bu hiçbir şey yapmıyor. Bu o yatıyor bütün gün. Olsun, gelişsin. Yani ekonomisi çöp. üç yüz seksen altı eyaleti var. Bizim yüz doksan yedi, ekonomi farkına bak. iki katı. Nüfusta da bayağı geçmişiz gerçi de. Ne yani Rusya'nın birazcık şey olması lazım. Güçlü. Ki Norveç falan da almış yani. O adaları da almış. Abi bu arada fark ettiyseniz kuzey full Rusya'ya ait şu an. Şu adaların hepsi Rusya'nın. Bir şey kalmış. Grönland falan kalmış. Yani onu da alsa e tamam, bitti abi. Bu arada biz videoyu bence burada bitirelim. Bayağı bir şey yaptık çünkü. Ve önceki videoda Bulgaristan, Sır- Sırbistan falan almıştık. Kaç ülke aldık bu video sayıyorum. Makedonya, bir dakika şuradan başlayalım. Ürdün, Filistin, İsrail, Lübnan, e, Makedonya, Arnavutluk, e, Kosova, evet Kosova, e, Bosna Hersek, Macaristan, Romanya, Moldova, Hırvatistan, Ve İtalya'nın şu kısmı, bir dakika, Hırvatistan deyince direkt buraya gösterdim. Hırvatistan buradaydı. <laughs> Neyse, olur öyle şeyler. Gördüğünüz gibi bayağı bir ülke fethettik. Osmanlı için ne istiyor bizden? Evet. Hafif güneye yayılmamız lazım. Yunanistan'ı almamız lazım. Bir de Kuveyt'e, yani Irak'ı almamız lazım. Tamam, bu bölüm yapamadık. Fakat bir sonraki bölüm yaparız gibime geliyor. Ee, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.